Arkadaşlar ben Yunus Yıldız. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Eskişehir Odunpazarı Doğankaya Mahallesi'ndeyiz. Burada Kemal abinin yanına geldik yine. Kemal abi manda yetiştiriciliği yapıyor burada. İnekler var. Mandalar, inekler ve eşekler var. 11 tane de eşeği var gördüğünüz gibi.
300 tane de koyun de.
300 tane de koyun. Koyunlar nerede? Dağda mı?
Onları panellere kapat.
Yani şeyde, panellerin içerisinde yayılıyorlar kendi başına.
Yayılıyorlar.
Evet Kemal abi. Seni bir tanıyalım kısaca.
Ne anlatayım abi? Adım Kemal. Mandacıyım.
Manda yetiştiricisi.
Manda yetiştiricisiyim. Artı eşek de yetiştiriyoruz.
Eşek.
Ondan sonra
Eşekleri davar eşeği mi yoksa <laughs> başka mı?
vallahi abi hepsi toplama diyeceğim de. Süte ihtiyacı olan alo diyor.
Eşek sütüne ihtiyacı olan gelip seni buluyor Doğankaya'da.
Buluyor. Şeyde yazdıysam <laughs> mesele yok.
Evet, yazdık oraya, daha önceki çekimde yazmıştık.
Buluyorlar. Her geçen sene sayı artıyor. Allah bereket versin. Bir sıkıntıları da yok.
O şekilde devam ediyor. Peki yine satmaya devam ediyor.
Devam.
Yine seni buluyorlar eşek sütü arayanlar.
Arayanlar buluyor.
Buluyor seni.
Numaramız da var zaten. Ondan sonra mandacılığa devam. İneklerin cinsini değiştireceğim nasıl olsa.
Manda kaç tane?
Aşağı yukarı buzağlarıyla beraber 14, 15 tane, 14 tane hayvan var.
14 tane manda var. Geçen yıl bir çekim yapmıştık Kemal abiyle arkadaşlar. Yine böyle manda otlatıyordu. Mart ayı falan da o zaman biraz daha erkendi. Daha yeni yeni salmıştım meraya.
Evet.
Mandalar kaçıyordu.
Şimdi şöyle bir görsel de güzel.
Aha.
Yalnız neyi var? Şunları çevirmem lazım. Bunlar kafasını alıp gidecek.
Evet, onları çevirelim. Beraber çevirelim. Hem muhabbet edelim hem çevirelim Kemal'e.
Gel, gel, gel. Bunların gideceği yer karşısı. Alo.
Evet arkadaşlar, bunlar manda. Biraz insanı yabancılıyorlar.
Ha. Haydar da çek.
Bu da köpeği. Ayder mi adı? Aydar. <laughs> Dur. Benim yabancı olduğumu fark ediyorlar. O yüzden böyle tuhaf tuhaf bakıyorlar.
Mandalar biraz garip hayvanlar. Yabancı hayvanı, yabancı insanı herkesi seçiyorlar böyle. Sürünün içine sokmamaya çalışıyorlar. Zaten yabancı bir hayvan da aldı getirip katamıyorum diyor Kemal abi işçilerine.
Hadi.
İnek dahi olsa yabancı hayvanı biliyorlar diyor, sokmuyorlar diyor. Yani onu kovalıyorlar, süsüyorlar diyor.
Gel kızım gel.
Evet Kemal abi 14-15 tane manda var. Kaç tane inek var?
Vallahi inek 3 tane ineğim var. Bir tanesi düve.
3 tane, öbür düveler var bir de.
3 tane de erkek, 2 tane erkek danam var. Bir tane de bızağım var evde.
5-6 tane de inek var öyle mi?
Ya onlar da karışacak sürünün içine.
Ha, sürün.
Şurada 15 güne kadar onlar da karışacak sürünün içine.
Evdekiler.
Evdekiler de karışacak.
Peki manda sütü falan satıyor mu hala?
Şimdi şu bızağlayacak, şu bızağlayacak.
Sağılır var mı?
Şunların biraz şu bızağlayacak. Peş peşe bızağlamaya devam ediyor. Şu bızağladı. Daha yeni bızağladı. Bir hafta oldu. Olmadı bile. Kenardaki.
Kenardaki buzaladı. Çoğu buzalacak yani.
Hepsi bızağlayacak.
Şu anda sağdığım var mı? Bir tane mi var?
Bir tane var. O da daha az. Daha dönmemiş.
Daha ağız yani. Süte dönmedi yani.
Daha dönmedi. Bak şurada bir bızağları, önceki bızağları, ikinci bızağları karnında.
Şu arkadaki.
Ha, tek bak bızağı var ya. O. Neyse hacım ben şunları toparlayayım.
Nereye gidiyor?
Bensizlik.
Evet arkadaşlar, bunlar da Kemal abinin eşekleri. Toplam 11 tane eşeği varmış. Bunlardan eşek sütü üretiyor.
Aslında 15 tane falan eşek var.
Bu köpekler de hep senin herhalde değil mi?
20-25 tane de köpek var.
25 tane mi?
Ha.
Abo.
Daha ne istiyorsun? Daha ne vereyim? Ne sayayım sana?
Şimdi Kemal abi manda yetiştiriyor. Biraz inekler var içerisinde, 4-5 tane. 10-15 tane mandası var. Bir 11 tane de eşeği var. Bu eşekleri de eşek sütü üretmek için yetiştiriyor. Çevreden, çevre köylerden, ilden, ilçeden neyse bayağı talep varmış eşek sütüne. Genelde şifa amaçlı, hasta olanlar şifa amaçlı ilaç niyetine eşek sütü alıyorlar, kendinden temin ediyorlar. Biraz farklı bir hayvancılık yapıyor Kemal abi. Mesela manda bu bölgede yok denilecek kadar az, birkaç şeyde var. Çevre köylerde var. Bir iki tanesinde var sadece. Yani sayılıdır. Eskişehir'de manda yetiştiriciliği çok az.
Kemal abinin çiftliği çeşitli. Eşekler, mandalar, inekler, bir de koyunları varmış. 200-300 tane de koyunu varmış. Onu da tel örgü içerisine kapatmış. Güneş enerji sahasının içerisine, tel örgünün içerisine. Bu mandayı geçen yıl da görüntülemiştim. Çok ürkütücü duruyor arkadaşlar. Bakıyor. Bak. Ses yapıyor. <laughs> Tehdit olarak algılıyor beni. Eşekleri, mandaları ve inekleriyle birlikte Kemal abi orada. Kendisine zorla sohbet ettiriyoruz ama geliyor bak. Bak. Neredeyse süsecekler. Afrika mandalar gibi ses çıkartıyor. Bu da manda yavrusu. Küçük bir malak.
Tamam. O beyaz tozdan. Beyaz tozdan.
Evet, çok tehlikeli bakıyorlar. <laughs> Da yine de korkuyorlar insanlar. Ne kadar süsecek gibi baksalar da yine de korkuyorlar. Gel oğlum. Bu da tosuncuk. Erkek manda.
Gelmem.
Kemal abi şimdi kaç tane sağılır eşek var? Sen onları bir anlat bize. <laughs>
<laughs> Dalga geçiyor benden herif ya. Çek abi ya, bak bir sürü eşek var.
Tamam eşek var da şimdi bilgi almamız gerekiyor.
Bak sayı da artıyor.
Yani bu eşeklerden kaç tanesi sağılır, kaç kilo süt veriyorlar?
Abi mandafon inekle yarışıyor ve sayın seyirciler. Nasıl olur bu işin sonu bilmiyorum.
Ne kadar süt çıkarttırıyorsun sen şimdi bunları?
Vallahi reklam olur, onu söylemeyeyim.
Tamam.
Onu söylemeyeyim, reklam olur.
Reklam mı olur?
Reklam olur.
Reklam olsun zaten ya. Sen süt satmıyor muydun?
Neyse hacı. Şöyle görüntüleri şöyle karşıdan çek, şöyle yumuşak yumuşak.
Tamam.
Bak bu fırsatı her zaman yakalayamazsın bak.
Şimdi burada eğlenmiyorlar. Otlu yer yok mu şöyle bu?
Şimdi ormana gireceğim.
Ormandan var ot.
Ha, onlar da oraya gidiyor. Bak onlar da oradan ekine girecekler. Sen görüntünü yumuşak yumuşak çek. Ben de yumuşak yumuşak kaçayım.
Kaçma ya. Nereye kaçıyorsun ya?
Kaçayım kaçayım. Vallahi kaçayım. Kaçayım abi yeter. Bak bundan güzel manzarası güzel olmaz. Vallahi çek bak. Bak bulamazsın bir daha. Ben sana söyleyeyim bak böyle de gelmez. Evet sayın seyirciler. Görüntü de güzel.
Eşekler, inekler ve mandalar.
Eşekler, inekler. Ha iki tane de atım var. Onlar gelmedi.
Atları da salsaydın ya.
Atları salmadım abi. Ali Baba'nın çiftliği.
Niye kaçırmış? Ali Baba'nın, Kemal Baba'nın çiftliği. Şimdi çiftlikte ne hayvanlar var? Kaç çeşit hayvan var? Onları bir say bize Kemal abi.
Saymayayım abi bak eşek var, manda var, at var, inek var.
Ya.
Başka ne var?
Koyun var dedi.
Koyun var.
Köpek var bir de.
Köpeklerim çok.
Kaç tane? 25 tane mi dedin?
23 tane.
23 tane köpek var.
Ha.
Hepsi onların çoban köpeği mi? Karışık ırklardan mı?
3 tane kopoy var. 4 tane tazı var. Ondan sonra bir tane kuşçum var.
Kuş köpeği.
Ondan sonra ne var başka? Çeşit çok ya. Hangi birini sayayım Allah aşkına?
Eşit çok.
Sen çekimini yap ha. <laughs> Yeni bunu düştü hayvanların peşine.
Bunlar eşekler.
Herif köyü bıraktım. Görüntü çekecek. Ulan vallahi az değilsin ha.
<laughs> Kemal abiyi yakalamışken çekelim, görüntüsünü alalım ki.
Bak yakala çek. Benden işi yok. Çek. Sen koydun beni ararsın. YouTube'a koydun mu beni ararsın.
Ararım. Bu kaç günlük şimdi bu kaç aylık manda yavrusu?
Hemen hemen 2 ay geçti. 3 ay oluyor.
Bu.
Şu.
3 aylık mı bu da? İyi büyümüş yine de ya 3 ayda.
3 aylık oldu. Tam 3 aylık. Ne zaman oldu? Şubat, Şubat, Mart, Nisan. Evet Şubat'tan mı?
Bunun annesi sağılmıyor mu hala?
Kestiler galiba.
Ya 3 ay falan mı süt veriyor bir manda?
Zehirledikten sonra hepsi kesti.
Ha, zehirli küflü mısır verdikten sonra mı? Küflü mısır vermiş, o da dokunmuş hayvanlara. Bu hayvan da rahatsızlanmış. Bu muydu rahatsız ama?
Önündeki.
Bu değil mi? Hala toparlayamadı kendine diyor. Küflü mısır yedikten sonra hayvanlara bayağı bir zarar olmuş. Şu manda yavrusunu yakından bir çekeyim.
Yemin ediyorum sizin muhalefete bak.
<laughs> Kaçıyor.
Evet arkadaşlar, Kemal abi bize eşek çobanlığı yaptırıyor bugün. Arka taraflarını sür de gel diyor. Kendisi ön tarafta orada. Çiftliğin eşekleri bunlar. Evet, eşek sütü isteyen Kemal abiyi gelip buluyor. 11 tane eşeği var Kemal abi. Bunlar da köpekleri. Gel. Pini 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 pini. Gel. <laughs> Kaçıyor benden. Eşekler ayrıldı kaldı. Sürüye uymuyorlar arkadaşlar. Mandalar önden gidiyor. Eşekler arkada kalıyor. İki mandayla başladın sonra.
İki mandayla başladık. Haliyle bazısı hastalandı, bazısı öldü. Yani bir şeyi öğreniyoruz ama öğrenesiye kadar da epey bir yıllar geçiyor.
Tabii. Yani azdan başlaman daha mantıklı olmuş iki tane.
İki taneden başladık.
10 taneyle başlasan da yarısını öldürseydin daha mı karlı olacaktı yani?
Yok abi ya, biz iki taneden başladık.
Yani iki taneyle başladın.
Yani de onda bak kaza alan oldu. Erkek büyük dana boğa boş kalıyor. Bağlı olan erkeğe vuruyor, öldürüyor. Yani bir sorun şu mısırla şu zehirlendi. Bir şu toplamadı kendini. Ama o da toplar. Boğazı yerinde.
Yiyorsa düzelir ya.
Yemesi içmesi yerinde.
Şimdi biraz yemediği için mi zayıfladı? Hasta olunca yememiştir muhtemelen.
Yemedi. Hasta olunca yemedi.
Yemeyince de zayıflamaya başlamıştır. Şimdi yedikçe yavaş yavaş düzelir, atar o şeyi.
Yemedi. Hiç yemedi, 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 yemedi. Nereden baksan bir haftaya yakın yemedi. Bir tane inek, bir tane dana. Şükür bundan bu kadardan kurtardığıma dua ediyor.
Yani telef olmadı. Öldü mü dedin sen?
Bir tane ineğim öldü, bir tane buzağım öldü.
Bir tane ineğin var.
Yani şükür.
Ki bu mandalar sütünü satabiliyor mu, değerlendirebiliyor mu doğum yaptığı zaman?
Satmakta hiç sorun yaşamadım.
Yaşamadın değil mi? Hiç elinde kalmadı yani değil mi?
Ne inekte hiç kalmadı. Ne inekte yaşadım, ne de mandada yaşadım, ne de koyunda yaşadım, ne de keçide yaşadım. Hiçbirinde yaşamadım. Eşekte de yaşamadım. Abi
Eşek zaten talep oldukça sağarsındır ya. Sürekli sağıyor mu hani? Süt
sürekli sağıyorum, sürekli sağıyorum. Şimdi şu 3 aydır benim anlamadığım bir şey var. 3 aydır ya kanser olayı çok.
çoğaldı değil mi iyice?
3 aydır kanser olayı çok. Bak ben aşağı yukarı 2012-13'ten beri başladım eşek işine.
Evet.
Eşek toplamaya. Abi bu kadar süt talebi olmuyordu. Hani ihtiyacı olan gelip alıyordu. Ama şimdi abi isteyen isteyene Yani ben piyasa fiyatına vermiyorum. Yani piyasa fiyatı 750 lira diyorlar ama ben 750 liraya vermem. Benim verdiğim fiyat 250-300. Geçmem yani.
Kilosu o
Geçmem yani. Ama ne var? Yani ben de isterim pahalı satmayı ama abi yok abi. Yani bu ayar ideal, fazlasına da gerek yok. Yok abi, 750 liraya 1000 liraya ne satayım ki?
Evet. Tabii.
Alan alan alsın 250 liraya. 250 liraya alsın ya. Benim gözümü çıkarma. Yani o da memnun olsun. Ben de memnun olayım.
Evet, sen de memnun ol. Sen ya seni kurtardığı sürece sıkıntı.
Ha. Benim babam içer, anam içer, ben içerim sütlerinde. Bir sıkıntısını da kendim de görmedim. Bu da onun canına yetiyor. O da onun oyuncağı.
Bunların ikisi kanki herhalde.
Gel hacım gel. Sana sorayım. Bu yulafların hali nasıl olur?
Bu yulafları yağmur yağarsa kurtarır daha ya.
Vallahi zor. Abi yulaflar çek.
Hafiften sararmaya başlamışlar ama.
Yulafları da çek. Kemal'la sade röportaj olmaz. Yulafların halini de çek.
Evet, bu yulaflar senin herhalde.
Benim değil.
Sen değil mi?
Benim değil.
Ha.
Tarlasını gören tanır.
Yulaf ektim diyorsun. Senden başka eken oldu mu yulaf?
Çok eken var abi. Herkes ekiyor.
Herkes ekiyor.
Herkes ekiyor. Herkes işini yapıyor. Ben bu sene arpa buğday ekmedim. Çavdar da ekmedim.
Hep yulaf, hep yulaf ektin.
Sırf hepsini yulaf ektim. Allah verirse nasip olursa verir. Yani herkese yedirmek nasip etsin, kaldırmak nasip etsin.
İnşallah bakalım yağış. Havalar kurak gidiyor. Yağış gösteriyor ama buraya tutmuyor. Çevre illere tutuyor ama bizim Eskişehir'e bu sene yağış olmadı hiç.
Demeyeceğim bir şey.
<laughs> Bir şey demeyeceğim.
Demeyeceğim bir şey. Demeyeceğim abi, demeyeceğim. Vallahi demeyeceğim.